Merhaba arkadaşlar bugün intikam seviyesinin birincisini çekiyoruz. Birincisi biraz sonra gidip Yusuf abimi öyle bir korkutacağız ki tuvalete gidip altına yapıyor olabilir olabilir de. Evet. Dişlerim çıktı bu arada. Bakayım. Evet iki tane dişin gitmiş. Neden Yusuf abine böyle bir video çekmeye karar verdin? Hep oyuncaklarımı alıp başka yerlere koyuyor, saklıyor benden. Sen de böyle bir video çekmeye mi karar verdin? Evet. Çok acı bir intikam mı olacak? Evet. Ne zaman başlayalım? İstersen şimdi. Başlayalım mı? Tamam. Hadi gidelim. Oo. Kim sen bana olur. Oo, ben gördüm. Kimsin sen ya? Abi, hayal mi gördün ne oldu sana? Ya Zeynep, şey bir bana ben duydun dedi. Sen miydin lan o? Hayır. Ben nasıl öyle bir ses? çıkartırım. Evet, Çıkartamam ki. Zaten sen çıkamazsın. Yumselasen Abi beni. Bak, bak kafayı çıkaracağım. <laughs> <laughs> Bugün intikamımızı aldık. Çok güzel bir video oldu. Ve abimden de çok güzel bir intikam aldım. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle.